Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Eda ve Serkan çiftini sevenler videoyu beğensin. Sayımızı görelim. Gelen yeni ortağın Eda'nın babaannesi çıkması Serkan'ın güvenini sarsmıştı. Fakat Eda Serkan'a her şeyi anlatacak. Yani o ana kadar hiçbir şey bilmediğini Serkan'a anlatacak. Neyse ki Serkan ve Eda aşklarına devam edecekler derken Eda ile Serkan'ın en mutlu gününde polisler eve gelip Serkan'ı gözaltına aldılar. Eda'nın babaannesinin yaptığı plan sonucunda Serkan büyük bir suçla karşı karşıya kalacak. Hapisten çıkmasının tek yolu ise Eda olacak. Babaanne Eda'dan Serkan ile ayrılmasını isteyecek. Eda yapmak zorunda kalacak. Fakat Serkan hapisten çıktıktan sonra bunu öğrenince Eda Serkan'dan ayrılsa dahi Serkan Eda'yı bırakmayacak. Eda ve Serkan çiftimizi zor günler beklemekte. Fakat çiftimiz bu günleri de üstesinden gelecek. Dizimiz hakkında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki video ile buluşuncaya dek hoşça kalın.